Aslı.
Pelin, Pelin.
Buyurun aslanım.
Tövbe estağfurullah. Ne olmuş? <laughs> Saça ne oldu?
Ben çok sevdim.
Gülistan halı oldu.
Sana ne dedim içerideyken? Onlar no bir şey mi yapılıyor diye. Ço- Yok onlar öyle değil dedin. E onları perma yaptırmışsın.
Hı, bonus yaptı, açtım. Bonus yaptım.
Yani Pelin şimdi hani Uludağ'dasın
Bonus olmamış.
Olmamış mı?
anladım, kazak mazak ama yani biz hani artık tabii ki bir beş yıldızlı bir oteldesin orada ve oranın alt katındaki o eğlence yerine iniyorsun. O kazakla bir kere orada pişersin. Yani artık öyle öyle sokakta gibi değil yani.
Ama çok hopla yapan biri değilim ki.
Her yer sıcak, ince askılılarla bile çıkılıyor şu anda.
O kar havasındayım.
O otellerin, e, restoranlarında bilmem nelerinde klimalar var.
Bir de kuaföründe böyle saç da yapılıyor mu?
Bir de onu anlamadık, o ayrı.
Aa, ama ben evde kendim yapıyorum Öykü Hanım.
Kendin yapabiliyorsun.
Kendim çok güzel saç yaparım.
Boynundaki şeyi hiç anlamadım.
Yani maşalarla sarar.
Eteğin çok güzel bir etek ama işte dediğimiz gibi o çizmelerle falan böyle bir sanki hiç olmamış yani. Bu paraları bo- bo- boşuna boşuna
Ben çok sevdim.
Konsept mi zorladı acaba?
boşuna boşuna harcıyorsun.
Hani burada bir yere gitsen belki,
Evet, konsept.
Bence dağa gitmesin evet
Biraz
değil
ya.
çalışmak istedim ya.
mi? Dağ olunca olmadı.
Ya yedi yıldız bile olsa fazla. Dağdan in sen, boş ver gel.
Bu boynundakinin ne?
Ama hep Nişantaşı'na gidiyoruz.
Nişantaşı'na gitme.
Ay başka kazakla gidebileceğim başka bir yer mi bulsan acaba?
Yok bu bu bu
Bak
Yıkıldı yalnız, gözler düştü.
kombine konsept bulunamadı.
yollar çok açık yani. Oradan yürüyorlar, buradan geliyorlar.
Bulamadım.
Gelinir yani.
Bu kombine konsept yok, bulunamaz, <laughs> bulunamaz.
Ama böyle düşünmüştüm.
Hadi ona bulduk, saça ne yapacağız?
<laughs> Ay tamam küsme tamam ama yani dağ diyorsun, dağ ne bileyim bilemedim.
Kaşlar da yok, kaşın
Her
Bir konsept bulmuş.
görünmüyor.
Allah dağına göre kar verir
Kaş yok, kaşın görün.
Onu ben bilerek öyle istedim.
tabii. Herkesin dağı farklı.
Kaşımı silik seviyorum çünkü. Yani bu kadar açık kullandığım zaman kaş sevmiyorum. Bak gözümüz de söyledi, koyu
İnci, İnci.
İyi.
Boynundakini çok fazla buldum. Saçlar bence çok kötü olmuş bu etekle. Bu eteğin altına bu çizme olur mu onu bilemedim. Konsept tamamıyla yanlış. Kesinlikle katılıyorum size. Ee, çan- çantasını sevdim o kadar. Yani ben çok bambaşka kombinlerdim. Hepsini ayrı ayrı. Ama saçı saçını kesinlikle değiştirmeliydi özellikle bu kombinle.
Hazır mısın?
Hazırım.
Geçebilirsin. Pelin Suade ayakkabı dört yüz seksen lira, çanta yedi yüz elli lira, etek hediye, kazak iki yüz elli lira.
Pelin'cim,
Canım <laughs> İvana Hanımcığım.
yorum yapmadan önce o saçları, o saçları kapatmak, toplamak nasıl istersin lazım. Gel Hakan'cığım, yardım eder misin?
Etmez miyim aşkım?
Lütfen bebeğim gel. Sprey de alalım.
Ben gelmiyorum.
E bari.
Makas olsaydı gelirdim.
Bayağı saça girişiyor İvana.
Makas yok.
Bir şey söyleyeceğim. Bari ben de sen toplamadan söyleyeceğimi söyleyeyim. Kendini daha çirkin yapamazdın.
Rengin çok rengin çok sarı.
Ya sen miydin?
Yani bu, bu saç rengin olmaz. Lütfen biraz daha doğal haline getir o saçları. Yani olmuyor, olmuyor, olmadı.
Nasıl?
İvana şey yapsana ya, şu yanlardan döndüre döndüre.
Toplanır mı?
Üç kişi lazım bu saçı toplamaya. Saça üç kişi girdiler.
Tepeden toplayınca iyice uçacak.
Yaparım ben, hiç merak etme. Sadece şey
O komünist rejimde büyüdü, yapar.
yapar.
Baba da asker miydi İvana?
Asker baba, dede, bütün sülalem.
Oy.
Benim de benim de dedem, ailem asker.
Herkes asker. Öyle mi?
Evet.
Onun için disiplin
Savaş pilotuydu.
Bayağı da belli ediyorsun.
var. Ama sen de disiplin kızsın ama bu saçları hala değiştirmiyorsun.
Askerim. Evet.
Kırmış rengini.
Evet. Ama çok güzelsin. Neden bu saçları yapıyorsun ya?
Teşekkür ederim.
Tamam tamam oldu oldu.
Versene.
Oldu oldu. Şimdi de elini yıkamak.
Kızlar bakın. Bakın Pelin.
Oy.
Güzelin orta çıktı.
Teşekkür ederim.
<laughs> Çok güzel kız.
<chuckles>
Taş bebek. Bir günü, bir gönül yazar havan var senin ama.
Taş bebek, taş bebek. Ama bu yumurta
Var değil mi?
Gençliğinin.
sarısı, yumurta sarısı saçları çok çiğ duruyor, çok yapay duruyor. Onu biraz doğal ha- halinde yaparsan, yaparsan çok iyi olur.